Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Postmodern Borsa kanalında beraberiz. Burada anlatılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Hep beraber şimdi Miatk hissesine bakacağız. Bu konuyla ilgili sorular geliyor. Şimdi Miatk hissesini incelediğimiz zaman temel sıkıntısı yan tahtalardan birisi olduğunu görmekteyiz. Yan tahta olduğu için de endeksteki asıl büyük hisselerin gitmediği ortamda bunun gitmesini de çok beklemek doğru olmazdı. Ve bundan dolayı da düşüş trendini epeydir sürdürmüştür. Burada içeride olanlar var mı bilmiyorum. Ama sorduklarına göre içeridedirler diye tahmin ediyorum. Burada düşüş trendi görünmekte. Hareketli ortalama tarafından da bakıldığı zaman 50, 100, 200 ve 20 günlük bütün hareketli ortalamalarında altında. Peki bu sonsuza kadar gidecek mi? Yani hiçbir şey sonsuza kadar düşmez ya da sonsuza kadar yukarı gitmez. Nereden dönebilir derseniz burada çok iyi bir destek seviyesi var. Bakın çok fazla burada takılan bir hisse ve burada şuraya çarpıp bu kanalın içerisinden şuradaki üçgene odaklanalım. Bu üçgenin içerisinden yukarıya çıkarsa trend dönüşümü sinyali olabilir. Eğer bunun altında kapanış yaparsa bir sonraki hedefi 32.30, bu kötü senaryo. Daha kötü senaryoda da 27.44 seviyelerini görebiliriz. Bunun da altına gidebileceğini çok düşünmüyorum, tahmin etmiyorum. Ama eğer şu zirvelerde falan buna giren varsa burada dönüşüm sinyalleri için bir umut ışığı olabilir. Yani neden gitmedi derseniz, daha çok şu anda zaten eskisi gibi açgözlülük seviyesi yok. 2024 sonlarında bundan kaynaklı olarak daha çok ana hisselerde hareketler gördük. Miatek'ten de iyi kazançlar sağladığım olmuştu. Ama o halka arz furyalarının vesaire olduğu dönemlere denk gelmişti. Onun dışında hani trendi kırdıktan sonra, hareketli ortalamaların aşağısında kaldıktan sonra yani çok da durulmamalıydı. Ama şu an için içeride olan varsa bu şekilde buradan dönüşü bekleyebilir artık. Giren girmiş diyebiliriz kibarca. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.